Şimdiki deneyimizde de NOR kapısıyla R-S Flip Flop deneyimizi yapacağız. Geçen sefer AND kapısıyla yapmıştık. Şimdi NOR kapısıyla bunu yapacağız. NOR kapısını board'umuza taktık. VCC ve ground bağlantılarını sağladık. Ama NOR kapısında bir değişiklik var. NOR kapısında giriş çıkışlarımız birinci ve dördüncü ayaklarda oluyor. Yani 1Y, birinci bacağımız 1Y, dördüncü bacağımız da 2Y oldu. Bu sefer bu yüzden öncelikle çıkışlarımızı gerçekleştireceğiz deneyimizde. NOR kapımızın birinci bacağına bir direnç bir led bağlayarak Q çıkışımızı elde ettik. Aynı şekilde kapımızın dördüncü bacağını bir direnç bir bağlayarak da Q değil direncini elde ettik. Şimdi kablo bağlantılarını sağlayacağız. Reset ve set kablo bağlantılarımızı sağladık. Kapımızın ikinci bacağına, yani 2 1 A girişine, bu ikinci bacağı oluyor. Beyaz kablomuzu takarak reset girişini elde ettik. Ve kırmızı kabloyu da 2A girişine, yani 5. bacağa kırmızı kabloyu takarak da set girişini elde ettik. Sıradaki adımız entegremizin birinci NOR kapısının ikinci girişini ikinci NOR kapısının birinci çıkışına bağlamak. Yani entegrenin üçüncü bacağını dördüncü bacağına bir turuncu kablo yardımıyla bağladım. Sonraki adımımızda boşta kalan NOR kapımızın girişini birinci NOR kapımızın çıkışına bağlamak. Yani entegrenin altıncı bacağını birinci bacağına mavi bir kabloyla bağladım. Şimdi devremize güç verme aşamasına geçtik. İlk olarak resetimiz 0, setimiz 1 olan şekli inceleyeceğiz. Hemen devreye güç verirsek. Evet. Reset 0, set 1 iken doğru tablosunda da göreceğimiz gibi, yani ikinci durumdaki gibi Q'muz Q çıkışımız 1, Q değil çıkışımız 0 oldu. Bu şekilde görünüyor. Peki eğer burada birinci durumdaki gibi ikisi de 0 olursa değişme yok olacak. İkisini de eğer 0 yaparsak set ve resetimizi, yine aynı şekilde bir durum değişmeyecek. Bu sefer de üçüncü duruma bakarsak, yani reset 1, set 0 şeklinde yapacak olursak Evet, gördüğümüz üzere bu sefer de Q'muz 0, Q değilimiz 1 oldu. Şimdi bunu tekrardan ikisini de 0 yapacak olursak değişme olmaması lazım. Evet, set ve reset'i de 0 yaptığımız zaman herhangi bir değişme olmadı. Bir de doğruluk tablosunda dördüncü durumda, son durumda da ikisinin de 1 olması durumunda belirsiz oluyor. Hemen bunu da deneyecek olursak, ikisini de 1 yaparsak. Evet, belirsiz durumda Q ve Q değil çıkışlarımız çalışmadı. 0 oldu. Bu şekilde bu deneyimizi de tamamladık.